Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir defter yapım videosu çekmek istiyorum. Bu videoyu birinci kez çekmişimdir. Umarım bu başarılı geçer. Böyle bir el işi kağıdı alıyoruz. Sonra böyle kağıtları ortadan ikiye e, şey oldu. Katladık ve bu kurdeleyi geçirdim. Daha sonra bunu böyle katlıyorum. Buralardan. Tabii aslında pek önemli değil. Çünkü ben diğerlerini çok yamuk e, yaptığım için öyle ortadan bir yerden yaptım. Birincisini şu delikten geçiriyoruz. Tabii biz şöyle yapalım. Biraz şöyle. Ha. Şu delikten geçiriyorum. Daha sonra bunu da şu delikten geçiriyorum. Daha sonra bunları tabii yanlış geçirdim ben galiba. Buralardan da geçecek. Şöyle ben yine de geçireyim. Bakalım nasıl bir şey olacak diye düşünüyorum. Normalde bir sürü defter yapmışımdır. Ama bu çok başarısız geçti. Böyle. Diğer el işi kağıtlarımı da yırttığım için daha dikkatli yapmaya çalışıyorum. Şöyle keselim şunu da. Bir ve iki. İyi de keseceğiz. Tamamdır. Şöyle oldu. Arta kalanları da makasla keseceğim. Böyle.
Şöyle. Böyle. Sonunda düzgün bir biçime girdiği için çok mutluyum. Bunu ben, e, diğer videolarımda söylemiştim. Bir defter vardı. Sınav notlarını falan yazmak için. Ama daha sonra yine böyle bir defter de yapayım diye düşündüm. Hem kendim yapmış oluyorum. Ne kadar zor olsa da zevkli birazcık. Ee, ne yazsak diye düşünüyorum. Ee, okul notları. Şöyle şu A'yı da düzeltelim. Okul notları yazdım buraya. Şuraya da adımı ve soyadımı yazacağım. Şöyle oldu. Burada okul notları yazıyor. Burada da adım soyadım yazıyor. Tabii şu köşede. Böyle yapalım. Daha sonra buna birkaç sticker ekleyeceğim. Ee, bir tane yazılı var. Keep calm and be Swift yazıyor. Böyle buraya yapıştırıyorum. Daha sonra yine öyle bir sticker yapıştıracağım. Hmm. Normalde sarılı bir sticker yapıştırmak şey olmadı ama nerede? Burada birkaç tane yine var.
Justin Bieber'ı yapıştıralım. Daha sonra um, ve son olarak bir tane daha yapacağım. Böyle oldu. Şöyle dikleştirelim. Böyle oldu. İçi biliyorsunuz işte sade oldu. Bunun arkası kaldı. Arkasına da tek bir tane yapıştırmak istiyorum sticker'ı. O da büyük bir sticker olsa iyi olacak ama yok öyle büyük bir sticker'ım. Ee, kimi yapıştırsak? The Vampire Diaries yapıştıralım. Şöyle minik ama olsun. Böyle bir sticker'ı. Ee, bu kadardı. İçine daha sonra yani sınav tarihlerini yazarım diye düşünüyorum. Ay. Umarım siz de bu defteri yaparken benim gibi sorunlarla karşılaşmazsınız. Çok öpüyorum.